Biz doğarken ağlıyorduk. Etrafımızdaki insanlar ise gülüyordu. Öyle bir hayat ortaya koyalım ki, öyle bir hayat ortaya koyun ki, öldüğümüz zaman biz gülelim, etrafımızdakiler ağlasınlar. Biz doğduk, bebek olarak ağlıyorduk. Ama etrafımızdakiler sevinçle gülüyorlardı. Niye? Çocuk geldi. Ölürken biz gülelim, etrafımızdakiler ağlasınlar. Ne demek istiyorum? Yani öyle bir hayat ortaya koyalım. Peki böyle olur mu? Bu ağlamaktan kasıt anamın, babamın, çoluk çocuğumun arkamdan ağlaması mı? Değil. Bunu kastetmiyorum. Yer ve gök ağlasın. Semanın kapıları ağlasın. Yerde kendilerinin üzerinde bulunmuş olduğumuz toprak parçası ağlasın. Ağlar mı hocam? Ağlar tabii. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste buyurduğu gibi, İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste, her mümin için diyor gökte iki kapı vardır. Her bir mümin için gökte iki kapı. Senin benim gökte iki kapımız var. Bir kapıdan rızık iner, diğer kapıdan ise onun güzel amelleri çıkartılır yukarıya. Kulun diyor vefatıyla o iki kapı da ağlamaya başlar. Çünkü artık rızık inmeyecek ve güzel ameller yükselmeyecek. Bundan da o iki kapı da ağlarlar. Yine başka bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, müminin ardından yeryüzünde namaz kıldığı, ibadet ettiği yerler ve amellerinin yükseltilmiş olduğu gökler onun için ağlarlar dedi. Yani yeryüzünde ibadet etmiş olduğu yerler. Mesela diyelim ki şu anda bir ibadetle meşgulüz. Üzerinde oturmuş olduğumuz şu yataklar, şu işte battaniyeler, şu duvarlar filan bizim bu ibadetimize şahitlik ediyorlar. Namaz kıldığımız, oruç tuttuğumuz, ibadet ettiğimiz her yer biz öldüğümüz zaman ağlayacaklar. Niye? Bu kul bir daha benim üzerime gelecek de ibadet yapmayacak diye. Ve amellerimizin yükseltilmiş olduğu gökler de ağlayacaklar. Mümin için ağlayacaklar yani. O halde biz öyle ibadetlerimizi çoğaltalım. Öyle bir kulluk bilinci içerisinde olalım ki basmış olduğumuz her yer biz öldükten sonra ağlasın. Öyle şuurla yürüyelim.